Selam arkadaşlar. Bu videomuzda yaptığım şehri tanıtacağım. Orada karakterime çok emek verdim. AVM'den başlayalım. Buradan burası set satın alınıyor buradan. Buraya da ben set yazayım direkt. Buraya ise ben set yazdım. Orada map'imin biraz bir kısmını İngilizce yaptım normal. Mesela buraya İngilizce yaptım ama isterseniz Türkçe yapayım. Bakın Türkçe yaptım. Neyse. Bu arada Minecraft'ı çakma sitelerden indirmedim. Burası da kumar yeri. Şaka yapıyorum. Kumar yeri değil. Çoğunlukla burada VS atılmak için. Çoğunlukla biz bu şehir yerlerinde Upload Guns moduyla VS atıyoruz da o yüzden. Ben buradan silah seç, eşya seç. Ne eşya çıktıysa dalıyorsun. Sonra bir tane set seçiyorsun. Atıyorum Upload Guns'tan o silah mı çıktı? Sonra bir tane de silah alıyorsun. Neyse ben şimdi onu anlatamayacağım. Burası da yemekhane. Orası neden boş diye sorarsınız, yaratıcı modda yanlışlıkla kırdım. Buradan istediğinizi satın alabiliyorsunuz. Mesela bunun fiyatı 10 elmasken bunun 20 elmas, bunun 25 elmas, bunun da 91 elmas. Yani birazcık pahalı ama sunucuda elmas kazanmak çok kolay. Mesela burada çalışarak buradan adamlardan, özellikle buranın patronu çok kazanıyor sunucu aktifken. Şu an sunucuyu kapattım, yani biri gelmesi gelemez. Buraya da VG yazdım, ben yazdım bu arada. Sinek geldi evin içine, ondan sinir oldum. Sinek yazıyorum ben de. Neyse sinek yerine VC yazayım. VC yazdım.
Biri bu kız VC mi bakayım? Erkek olan, hayır kız olanı bu. Restroom'u düzelteceğim. Sunucuda çoğunlukla İngilizli adamlar olduğu için anlayamadıkları için çeviri yapmışlar. Kız VC. Kız V C B C. Buraya orasını tanıtmaya gerek yok. SMP'de süs olsun diye yaptım. Neyse arkadaşlar. Buradan itemlere bakabiliriz. Mesela bunu. Bir dakika, ben neredeyim? Ben sunucuyu kapatmamış mıydım? Bu nasıl geldi? Ben bunu ekledim mi ya? Kardeşim. Nasıl dünyama bakıyorum? Diye banladım. Kardeşim videodayım diye attım. <laughs> Banlama mesajı için chatten attım bu arada. Kurcuyu oyundan atılamaz diye. Yani ben yalnız o admin olsaymış ben de onu atamazdım. Çünkü şu an videodayım. Neyse. Onun videodan çıktıktan sonra banını kaldıracağım bu arada. Oh, en sevdiğim yere geldik. Modları da sildim bu arada. Yükleyeceğim sonra şey kasmasın diye. Burada biz araba falan sürüyoruz. Neyse ben bunları bir trollemek için yolları böyle troll oldu. Oradan gitmek gittik. Sonra oraya gideceğim sandı. Çok komik olur. Ha bunlar da ha, işte arabalar. Yani şu arabamız böyle yazık. Çünkü sunucuyu ben baştan sil başlattım ya.
Kardeşim. Üstüne çıkılmıyor ama senin. Hemen evcilleş. Bak hemen evcilleş. Kalp çıkınca yorumlara yazın. Kalp çıktığı kısmı yorumlara yazın. Ya bu neden evcilleşmiyor ya? Kardeşim evcilleşir misin? Ne olur evcilleş. Bu arada sonunda evcilleşti. Bu arada Bedrock sürümünden oynuyorum. Yani abi Java'da mısın diye sorular gelebilir. Ben de onlara yanıt atmamam çok normal olacak. De neden yanıt atmıyorsun de, atmıyorum demeyin. Bakın. Orada map'i düzeltmişim, sakın çaktırmayın. Buradan bir düşecek. Bir dakika ya. <laughs> İşte bu kazanın birebir aynısı olacak. Ve hatta mor singen olacak. Yani burası da sanayi yazayım ben buraya. Da Modern House yazmış. Sanayi yazdım. Adam buraya gelenler demek sanayi deyip oranın pis. Pis o gibi çıkacak. Bunları bu da ateşleyecek. Neyse arkadaşlar. Bir dakika videodayım. Arkadaşlar üzgünüm şey. Neyse. Video bu kadar, görüşürüz.